Bile bile sormadan beni kalbine koy. Ya da gecelere sor, sonra gelip bana anlat. Yarımsa tamamla. Bağırsam da duymazsın sen, şeytana uyma. Bir tek beni anla. Ya nazara geliyor ya mezara gidiyor. Gerçek şu ki aşkın ömrü var. Ne zaman? Saçmazsa eğer. Çabamı göremiyor, hazıra konuyor. Kıpırdam geri dönemez. Kimse kararımı değiştiremez. Ben daha başka ne söyleyeyim? Mesajımı almıştır o. Yaydan çıkan o geri dönemez. Kimse kararımı değiştiremez. Ben daha başka ne söyleyeyim? Mesajımı almıştır o. Yaydan çıkan o geri dönemez. Kimse kararımı değiştiremez. Ben daha başka ne söyleyeyim? Mesajımı almıştır o. Sesler.
Duygusalım çünkü biz buraya kaçıncı kez geliyoruz Şükran? Dördüncü kez değil mi burası? Burası dördüncü kez. Ve her seferinde bize bir sold out gecesi yaşatıyorsunuz. Sizlere teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bu saygınız, sevginiz için, buna layık olmak için elimden geleni yapıyorum. Çalışmayı çok seviyorum, müziği çok seviyorum, sahneyi çok seviyorum. Sizin enerjinizle daha da coşuyorum. O yüzden kendiniz için önce bir alkış istiyorum. Çünkü siz olmadan olmaz. Asla, asla olmaz. Orkestram için büyük bir alkış alabilir miyim? Devam ettirebiliyoruz. O yüzden karşınızda bütün ekibime tekrar teşekkür etmek istiyorum. Bu minik şeyler o kadar önemli ki hayatta, değil mi? Teşekkür edebilmek, doğru anda özür dileyebilmek. Mesela bazen ekipte, geçenlerde öyle bir şey yaşadık. <laughs> Banu ile ilgili. Bir şey oldu, özür dilerim dedi. Ya niye özür diliyorsun dedim. Kalp kırmadığın süreçte özür dileme hiç kimseden dedim. Ben dahil yani. Hiçbir anlamı yok. O yüzden o küçük şeyler, birbirine sarılmak, teşekkür etmek, bu ekip ruhunu bu şekilde yaşayabilmek bence çok değerli. Ben kendimi çok şanslı hissediyorum ve bu şansın %95'i sizin sayenizde. Teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Geliyorsun, bazen yok, marşla yürüyorsun, bahanen çok. Bana yine baldan tatlı geliyorsun, aşkı biliyorsun. Güzel gözlerini doktora götürüyorsun, yakınını göremiyorsun. Niye beni kesemiyorsun? Kıyamam zillerimi. Senin ismin ne?
Deniz.
Ne?
Deniz.
Deniz?
Deniz.
Fıstığım bu ne güzellik. Sanki biz senle, bir dakika takıldım sana. Ay ay ay, elbiseni bozmayayım da bir dakika. Allah. Evet, teşekkürler Ömerciğim. Şimdi bu güzellik için çok büyük bir alkış istiyorum.
Mutlu musun burada olduğun için?
Evet.
Beni seviyor musun?
Evet.
Şimdi her şey evet dediği için ona göre sorular soracağım. Ben güzel miyim?
Evet.
En sevdiğin şarkıcı Hadise mi?
Evet.
Evet, evet. Tamam. O zaman teşekkür ediyorum. Seni şöyle elini tutarak. Anneciğin nerede? Anne nerede?
Orada.
Kız sen nasıl geldin öne? Aa, anne nerede? Aa, oradasınız. Anne biraz utangaç galiba. Ne kadar güzelsiniz. Maşallah. Bir çocuk mu? İki. Maşallah. Darısı benim başıma diyorum. Oo. Vallahi çok istiyorum. İstiyorum. Hadi gel seni tekrar anneciğine şöyle bir yolcu edelim ve biz devam edelim, olur mu? Çok büyük bir alkış.